Vesileyle de davet ediyorum Tokat'ımıza. Buyurun sizi de misafir edip bir günde bizim kulübümüze gelin inşallah. Güreşe dair de konuk ederim inşallah.
Lütfen dikkat. Biraz önce derbilerde sonuçlanan Ankara Diyanet Spor Kulübü, Adana Ceyhan Belediyespor Kulübü.
Evet değerli izleyiciler, Konya'da Selçuklu Belediyesi'nin kapalı salonundayız. Tabii e, Yağlı'da başpehlivanlar görevlerini tamamladılar ve sezonu kapattılar ama Minder'de onlar için güreş bitmiyor. E, Antalya Belek, özellikle e, burada Diyanet, burada e, son zamanlarda İstanbul'un parlayan yıldızı Sancaktepe'nin güreşleri buralarda ve bakalım şu an yanımızda tabii önce Fatih'ten başlayalım. Fatih, öncelikle seni kutluyoruz. Ee, yine güzel müsabakalar çıkarttı. Neler söyleyeceksin?
Teşekkür ederim. Ee, geçen seneden kalma e, final maçlarıydı bunlar. Ben de Belek Belediyesi'nde güreştim. E, finale kalamadık. E, grubumuzu üçüncü bitirdik. E, düşmedik de kulüp olarak. E, iyi güreşler oldu. E, bundan sonraki sezona artık hazırlanıyoruz.
Osman Aynur'un son dakikadaki çabaları biraz e, bu sene Diyanet'e bayağı bir katkı sağladı mı? Ne diyorsun?
Mutlaka minder, e, yağlıcı arkadaşlarımız aynı zamanda minderde de e, kendilerini çalışarak hem formda tutuyorlar hem de seneye de yağlıya aynı zamanda hazırlık oluyor.
Evet, doksan altı kiloda serbest milli takımımızın, güreş milli takımımızın kaptanı Serhat Balcı burada. Biliyorsunuz e, gümüş adam oldu. Son saniyede belki e, altın adam olmaktan. Onlar bizim için her zaman altın ama e, neler söyleyeceksin kaptan?
Şimdi güreşin e, yurt içindeki neşesi, eğlencesi, her şeyi bence bu ligler, bu liglerin böyle iddialı bir şekilde olması gerçekten çok mutlu ediyor. Benim kendi takımım şu anda birinci ligde değil ama burada ben hem seneye takımımızın birinci lige çık çık çıkacağından dolayı hem de e, buradaki diğer rakiplerimi izlemek için geldim buraya izlemeye. Gerçekten çok güzel mücadeleler oluyor. E, İnşallah seneye biz de Sancaktepe Belediyesi olarak e, burada birinci ligde mücadele edeceğiz. E, liglerin daha iddialı, daha çekişmeli olmasını istiyoruz.
Evet, biz de sana başarılar diliyoruz. Özellikle güreşi yalnız bırakmaman, buralara kadar gelip takip edip genç sporculara destek olman çok güzel.
Teşekkür ederim abi. Burada benim dikkatimi çeken bir nokta da oldu. Sen Fatih abime soru sorduğun zaman. Ee, Kırkpınar Başpehlivanları burada güreşiyor minderde. Ee, gerçekten onlar da çok güzel performanslar sergiliyorlar. Osman Aynur olsun, Fatih Alabacak olsun, Şükrü Kazan olsun, Nuri Zengin olsun. Gerçekten çok güzel güreşler yapıyorlar. Onlar da buraya şüphesiz bir renk kattılar. Onlara da teşekkür ediyoruz. Ee, inşallah böyle bir karma ligle Türkiye'nin dikkatini çekerek güzel bir Türkiye güreş camiası oluşturmak istiyoruz.
Ee, Şükrü Kazan burada, Serbest Bulut burada, tabii Osman Aynur Diyanet'ten, e, Mehmet Yeşil Yeşil burada. Aslında e, onlar güreşin heyecanını mindere yansıtıyorlar ama biraz önce Serhat Balcı da söyledi. Minder'in özellikle serbest kaptanı olmasına rağmen onları da burada görmek çok önemli. Onlar değil, onlar bizim içerisinde bütünün parçaları. Ee, özellikle Samsun'un değeri sevgili Kazan, sen neler söyleyeceksin?
Vallahi bugün buraya iki günden beri buradayız. Güzel maçlar oluyor. Bugün burada hoca olarak buradayız, Diyanet Spor'un başında. Güzel maçlar oldu. İki galibiyet aldık. Her şey güzel şu anda. Başpehlivanlar güreş yapıyor. Minderci arkadaşlarımız güreş yapıyor. Özellikle Osman Aynur benim takımda olduğu için onu tebrik ediyorum. Çok güzel güreşler yaptı bugün. Dediğimiz bütün hareketleri yerine uyguluyor. Birebir. İnşallah bir maçımız daha kaldı. Onu da alıp evimize öyle rahatça döneceğiz nasip olursa.
Şimdi e, futbolun yukarıda her zaman e, tabii Spor Toto Süper Lig deniyor ama bence Spor Toto güreşin de sponsoru Spor Toto Süper Güreş Ligi diyorum ben. Ne diyorsun bu konuda?
Ben de katılıyorum. İnşallah bunları da yukarıdaki makamdaki vekillerimiz veya bakanımız da bunu duyuyor. İnşallah da spor daha iyi destekler vererek devam eder yani. Güreşe de devam eder. Yani Spor Toto Güreş Ligi de güzel olur tabii ki.
O...
Daha güzel olur.
Evet.
İnşallah. Sponsor olmadan.
İnşallah bu çağrışımlar e, bu marka değerine hakkınız var çünkü ben size katılıyorum bu konuda.
İnşallah yerine ulaşır. Ee, en güzeli. Tabii tabii tabii. En güzel, biraz daha reklama da ihtiyacımız var. Seyirci olsun, e, basın olsun mesela. Tribünleri görüyorsunuz, e, güreşten başka, güreşçilerden başka seyirci gelmiyor mindere. Ama yağlı güreş daha farklı olduğu için, reklam değeri daha fazla olduğu için biraz daha katılım oluyor ama inşallah Böyle güzel güreşler olarak seyircileri de çekeceğiz. Yağlı güreşçiler, baş pehlivanlar da gelerek mücadele ederek ileri yıllarda ve ileri zamanlarda daha güzel mücadeleler olacak inşallah.
Evet. Değerli izleyiciler, biz bu röportajları yaparken bir yanda ASKİ, bir yanda da İstanbul Büyükşehir Belediye'nin minderde büyük bir kapışması var ama Osman Aynur'u Antalya güreşinden tanıyorsunuz. Er Meydanı'ndan, ama o bugün e, Diyanet adına mindere çıktı ve son anda aldığı e, müsabakalarla takımını biraz olsun rahatlattı. Osman, seni tebrik ediyoruz. Neler söyleyeceksin?
Vallahi biliyorsunuz ki e, yağlı güreş sezonumuz daha yeni bitti. E, biz de Belek Belediyesi'nin e, sporcuları, hocalarımızın e, katkılarıyla e, Diyanet'e destek veriyoruz. Diyanet, Diyanet adına güreştik burada. Ve yani onlar nasıl yağlı güreşe bir renk katıyorlarsa biz de yağlı güreşi yapanlar olarak biz de mindere bir şeyler katmaya çalışıyoruz. İnşallah bu e, karışım devam eder, bu mix devam eder. E, bu güreşi, Türk güreşini hem yağlı güreş olsun hem de minder güreş olarak olsun e, bir adım daha öne öne e, çıkartmak istiyoruz. Onun için de desteğe geldik buraya, daha doğrusu bizim minder güreşini. İnşallah yani büyüklerimiz de e, desteğini bize esirgemezse yani daha ilerleyen yıllarda büyük madalyalarımız niye olmasın, dünya şampiyonları. Önümüzde biliyorsunuz ki olimpiyat şampiyonası var. Burada da biz desteğimize vererek inşallah e, madalyalarını bekliyoruz minder güreşçi arkadaşlarımızın.
Sermet, gerçekten e, büyük bir dayanışma var. E, bakıyoruz bir yanda Antalya'nın güreşleri kulüplere dağılmış, bir yanda İstanbul. Hepiniz yan yana gelip büyük bir mozaik oluşturuyorsunuz. Ama öncelikle bugünkü e, birinci lig müsabakaları için neler söyleyeceksin?
E, tabii güreş camiası büyük bir aile. Biz de hep beraber bir aile olmanın verdiği bir şeyi değerlendiriyoruz. E, birinciliklere baktığımızda da katılım fazla. Yani e, yirmi kulübümüz var. E, serbest güreş olarak katılımımız çok fazla. Yalnız bu e, keşke böyle olmasaydı. Keşke deplasmanlı olsaydı da seyircimiz de bunun bilincinde olup gelip seyretseydi. Maalesef bir tane seyircimiz yok. Bunun yani sıkıntısını yaşıyoruz. Ama onun dışında inşallah böyle deplasmanlı olur güreş ligimiz. Biz de bunun faydalarını yaşarız.
Sevgili Bulut, tabii bu artık iki bin on iki bin on bir takviminin son e, organizesi ve hemen önümüzdeki ayda iki bin on bir iki bin on iki sezonu başlıyor. Tabii bu Dünya Büyükler Şampiyonası'nın e, takvimde yer alması biraz bu ligi sıkıştırdığını Sayın Bekir Çeker söyledi ama bu açıklamaları yaptığınız sürece e, doğru planlar, doğru programlar yapılacaktır.
Şimdi
Siz sesinizi duyurmak zorundasınız.
şimdi şimdi bunun yani bu federasyonla bir ilgisi yok. Daha önceki federasyonlarda da aynısı oldu. Yani güreş ligi, eğer güreşi kalkındıracaksak böyle bir lig, yani bir Türkiye şampiyonası gibi oluyor. Bir gün iki gün yan yana gelip bunu organize ediliyor ama e, Yöneticilerimiz, güreşe gönül verenler bunun daha deplasmanlı, yani kıran kırana seyircisiyle bir bütünleşirse daha güzel olacağını düşünüyorum ben.
Biraz önce e, sevgili Kazan'la da konuştuk. Deplasmanlı ve biraz daha Süper Lig'i, Süper, Süper Toto, Süper Lig gibi, Süper Toto, Süper Güreş Ligi gibi bir e, platform olsun istiyoruz. Öyle bir statü getirilsin istiyoruz. Ne diyorsun?
Yani güreşin seyircisinin daha çok gelmesini istiyoruz biz. Tabii ki çok güzel düşünceler. İnşallah bunu yeni federasyonumuz da göz önünde tutarak yeni atılımlar yapacaktır diye düşünüyorum.
Evet, Mehmet Yeşil Yeşil yanımda. Ee, sevgili Yeşil, neler söyleyeceksin? Güzel fikirler, güzel dayanışmalar var e, ve Konya'dayız.
Yani burada zaten e, diğer arkadaşlarımız açıkladı. Buradaki güreşçiler ya milli takım kamplarında ya kulüplerde ya e, maçlarda mutlaka birbirlerini tanıyıp ve iyi arkadaşlar olan e, geniş bir aileyiz biz. E, güzel maçlar oluyor. Bu liglere e, lig adı lig yani bunların deplasmanlı, her şehirde yapılması, her e, kulübün kendi evinde müsabakalar yapması e, güreşe daha da katkı sağlar ve seyirci gelir. Biz öncelikle kamuoyuna, halka ve topluma bu e, güreşleri yaygınlaştırmamız lazım. Yani duyurmamız lazım. Şu an ben Konya'nın e, otelden buraya gelirken hiçbir yerinde bir e, reklam göremedim liglerin burada olduğuna dair. E, hem biz bu ilk tur maçlarını ge- geçen sene tam bir sene önce yaptık. Şimdi de finaller yapıyoruz. Böyle bir e, değişik bir ta- e, takvimde güreşiyoruz. Biraz daha e, değişik bir e, güzel e, seyircinin gelebileceği e, güzel bir takvim yapılırsa, adı gerçek bir lig olursa çok güzel olur. E, biz buraya lig maçlarına katıldık Belek Belediyesi olarak. Bizim de ağır siklette e, alternatiflerimiz çok olduğu için e, Ali Gürbüz, ben, Sermes Bulut. E, ben bir maça yaptım. Ali iki maç güreşti. İşte e, böyle eşit şekilde dağıtarak güreş yaptık. E, kulübümüzde son maçta yarı finale kalma şansımızı kaybettik. Yani e, büyük ihtimal yarı finale kalamadık. Ama çok güzel maçlar yaptık. Kocaeli'yi yendik, e, Karagücü'nü yendik. E, Şeker'le çıkma maçında kaybettik. E, daha iyi bir takım kurarak e, seneye finallere ve şampiyonluğa oynayacağımızı düşünüyorum. Çünkü bizim başkanımız, e, antrenörlerimiz, herkes çok e, şampiyonluğa oynayan ve bizim biraz da minderde kulüp olarak daha yeni olmamızdan dolayı e, bu sonuçları aldık diye düşünüyorum. E, daha çok tecrübe kazanarak ve iyi bir kadro kurarak şampiyonluğa oynayacağımızı da düşünüyorum seneye.
Şimdi tabii e, çok özel bir şey sormak istiyorum güreşe dairden. E, sezonun son müsabakasında Antalya'da önemli bir müsabaka yağlı güreşte yapıldı. E, sen de orada Ali Gürbüz'de son müsabakan. E, birazcık oraya döneceğim.
Ali
O nasıl geçti? Önce onu söyleyelim.
Ali
Sezonun hemen hemen son müsabaka, çok önemli bir müsabakaydı.
Döşemealtı güreşleri sezonun e, Büyük güreşlerin arasına girecek kapasitede güreş. E, kırk tane başpehlivan katılımıyla ve e, sporcu sayısının oldukça fazla e, katılımıyla gerçekleşti. Belediye başkanı da oranın bu güreşe çok destek veriyor. E, İnşallah işte orada ben şampiyon oldum. E, sezonu büyük güreşi, son büyük güreşini şampiyonlukla kapattığım için mutluyum. İnşallah ben bu sene e, Kırkpınar Başpehlivanlığını kaybettim. E, gelecek sezonda e, iki bin on iki yılındaki Kırkpınar'da tekrar bu kaybettiğim şampiyonluğu kazanmak istiyorum. Ali Gürbüz'le de e, yarı finalde karşılaştık. Bir güzel güreş oldu. E, sonucunda ben, ben kazandım. Ali ile çok maçlarımız oldu e, sezon içinde ve bundan önceki yıllarda da. Ali ile hemen hemen biz e, en genç başpehlivan olarak ikimiz varız. Uzun yıllarda baş güreşlerinde müsabaka yapacağız. Buradan kendisini bu yılki şampiyon için kutluyorum. Ee, ilerleyen spor yaşantısında başarılar diliyorum. Dediğim gibi döşeme altını şampiyonlukla kapattığım için mutluyum. Güzel güreşler oldu. Ee, sezonun belki ilk e, üç dört güreşine, yani güzel güreşine e, söyleyebileceğimiz güreşlerden biriydi. Böyle güreşlerin olması seyirciyi de mutlu etti. Ee, hava karardı ve yatsı namazına kadar güreş sürdü. Hiç kimse de ayrılmadı oradan. Buradan e, güreş severlere herkese selam söylüyorum ve güreşi desteklemelerini, yani destekliyorlar zaten, desteklerini çekmemesini diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet, güreşe dair de tabii Konya Selçuklu Belediyesi'nin e, kapalı salonunun ısınma e, alanındayız. Burada tabii birbirinden değerli e, sporcularımız var. Nazmi Avlucu'dan bahsediyor, seksen dört kiloda. O her zaman bir lider, her zaman e, milli bir gurur biliyorsunuz. iki bin on birde de dünya üçüncülüğünü getirdi Greco-Romen'de. Takım kaptanımız aslında onlar her şeyin en iyisine layık ama e, inşallah Cenab-ı Allah onlar